Yalnız göründüğüme bakmayın. Dev bir filonun fedakar neferiyim. Gelin size on beş yıldır fırtınalı denizleri, kocaman dalgaları, daracık kanalları nasıl aştığımı, kıtalardan kıtalara nasıl yük taşıdığımı, sonunda güvertemde gururla taşıdığım bayrağı nasıl dünya çapında bir markaya dönüştürdüğümü anlatayım. Burası benim doğum yerim. Aylarca bir tersanede sabırsızlık içinde denize kavuşacağım günü bekledim. Nihayet doğum günüm geldiğinde kızağımın üzerinde süslendim. Güzel konuşmalar yapıldı başucumda ve her zamanki gibi şampanya kırıldı gövdemde. Şans getirsin diye. Adettir. Törende mutlaka bir kadın kırar şampanyayı. Ve onun resmi o günden sonra yemek odamın bir köşesini süsler. Nazar boncuğumu kaptan köşküne takar, açık denizlere çıkmak üzere sulara dalarım. Adım mı? Azerbaycan'ım ben. Haydar Aliyev'im, Zarife Aliyeva, Ahmet Mahmudov, Azov Mariner. yüz elli ayrı ismim var. Kentim, şairim, askerim, alimim, devlet adamıyım, kahramanım. Ve şimdi dünyaya petrol taşıyan dev bir armadanın parçasıyım. Rusya'nın iç bölgelerinden yüklerim petrolü. Volga'dan, Don'dan, hırçın nehirlerden, daracık kanallardan geçerim.
Yükümü sırtlar, Karadeniz'den Akdeniz'e açılırım. Nehirler, kanallar, boğazlar, denizler beni okyanuslara taşır. Ve ben dünyanın her köşesine petrol taşırım. İki gemiyle başladık on beş yıl önce. Filomuz yıldan yıla hızla büyüdü. Taşıma kapasitemiz de öyle. yüz elli tankerlik devasa bir ticaret donanması oldum sonunda. Yılda iki yüz milyon ton petrol, petrol ürünü ve kuru yük taşıyabilen koca bir filoyum şimdi. Daha on beş yaşında dünyanın en büyüklerinden biriyim. Palmaliyim. Bu mucizeyi haritanın her köşesinde damgasını vurmuş temsilciliklerimizle sağladık. Beş kıtada aynı bayrak altında buluşan otuz bin personelle sağladık. Sözünde duran, tam vaktinde söz verdiği yerde olan bir filonun yarattığı güven duygusuyla sağladık. Ve bize inanan uluslararası iş ortaklarımızın desteğiyle sağladık. beş yüz fedakar kaptanla açıldık denizlere. Yüzlerce çalışanın emeğiyle küresel bir operasyon yürüttük. Dünya pazarlarına açıldık. Yerkürenin her yerine, Çin'e, Amerika'ya, Avustralya'ya, Afrika'ya petrol taşıdık. Bazı parkurlar uzaktır, zorludur. Bazen bir ay hiç durmadan suları yara yara kara kıtanın çöllerine ulaşırım. Bazen Baltık'ta buzları kıra kıra kendime yol açarım. Limanlar uzak mı yakın mı fark etmez. Mevsim yaz mı kış mı fark etmez. Deniz sıcak mı soğuk mu fark etmez. Seyahat gece mi gündüz mü fark etmez. Zamanında teslim kesin ilkedir. Yük vaktinde yerini bulur. Boşaldığı yerde fabrikalara, arabalara yakıt olur. Yuvalara ocak, çocuklara aş olur. Ve Palmali filosu hiç durmadan yeniden yola koyulur.
Şimdi aynı logoyu göklerde de görüyorum. Palair'in yeni nesil özel jetleri kimi zaman üzerimden uçuyor. Bazen ben Atlantik ötesine petrol taşırken onlar Asya'ya Palmali çalışanlarını veya özel yolcularını taşıyor. Bazen aynı bayrak gittiğim limanlarda, prestijli tatil köylerinde, lüks otellerde, yepyeni sağlık merkezlerinde, Palmali grubun mega marinalarında beni karşılıyor. Bazen radyodan aynı markadan yayılan müzik dalgalarının sesi geliyor. Palmali bayrağı Azerbaycan Lenkaran'da süt ve dondurma üreten Pal Süt Fabrikası'nın çatısında, şehir stadyumunda Hazar Lenkaran Futbol Kulübü'nün tribününde dalgalanıyor. Okyanusta, semada, tankerde, uçakta, medyada, turizmde, inşaatta, güvenlikte, sağlıkta, beş kıtada, yedi denizlerde ve gökyüzünün her köşesinde. Deneyimli kadrolarla hizmet veren genç Palmali, global ölçekte büyüyor. Dünya taşımacılığında zirveyi zorluyor ve on beşinci yılında bu gururu sizlerle paylaşıyor.